İnsanlar geldi gitti.
Diye deneme tahtası ola ola biz bugüne gel- 20 sene oldu hala çalışmasam acım.
Ya başkalarına şans versek ne olur?
Bize bağlı diyor.
Bir beş sene de onlar yönetsin.
Ya ben hem oy veriyorum hem isyan ediyorum.
İsyan mı ettin dayıcım?
Niye ama biliyor musun?
Ha. Evet niye?
Bunların rakipsiz olduğundan yani.
Muhalefet yok diyor.
Yok.
Niye muhalefet yok hacı amca?
Ne var abi?
Niye diğer partiler orada bostan korkulu değil orada da adamlar var yani sonuçta.
Ya sana bir şey ümit vermiyor ki adam ya. Kurbanın oldum. Gözünü sevdim dayım. Daha seçime 5 sene var. Sen olacaksın ben olacağım. Ben bu adama güven sağlayamam ki.
Ya şimdi e, siyaseti siyasetçiler yapsın.
Zamanı bir geçsin ya.
İnsanlar aralarında yani aynen siyaset yapmaya gerek yok.
Ekonomiye gelelim biz.
Ekonomiye gelelim.
Çarşıya gelelim.
Vatandaşın durumu belli. Hayat çok pahalı. Yani etin fiyatı belli. E, ya aldığım marketten yoğurdun fiyatı belli. Peynirin fiyatı belli. Ekmeğin fiyatı bile belli. Yani insanlar asgari ücretle bu bu şekilde e, bir kişi çalışarak ev kirası ödeyerek geçinemez.
Hiç geçinin. Bak beni değil. Ben çalışıyorum bak. 20 sene oldu hala çalışmasam acım bak. Verdi bana şu zamlarla 16 bin lira maaş. Ben doğalgaza zam yapmayacağım diyor. Ben geçen sene 1200 lira gelen doğalgaz 500 lira geliyor. Benim evim büyümedi ya 8 odalı olmadı ya, ya yine al.
Tamam işte ekonomi ekonomi yani.
İşte niye oldu diyor.
Zam yapıyorlar işte bak. Zam yapmayacağım diyor. Birinci ayda zam yok dedi. Birinci ayda ikiye katladılar yani. Yani bunda millet bilmiyor zannetme yani artık. Ya 2-3 bin lira bamyan, <laughs> bamyanın kilosu ya.
100 gramı 100 gramı 330 liraymış.
<laughs> evet diyor ama almadım ama ben aşçıyım ben kendim.
Tabii.
3 bin liradan aşağı değildir yani.
Bir kilo bamya mı alırsın gram altın mı alırsın?
Aynı, aynı sayılır aşağı yukarı.
Gram altın al bence.
Niye böyle olduk abi?
Vallahi niye böyle olduk? Ee, 27 yıldan beri aynı insanlar bizi yönettiği için de olabilir. Ee, yani ben öyle düşünüyorum. Aynı insanlar bizi 27 yıldan beri yönettiği için e, böyle düşünüyorum ben.
Daha önce oy verdik mi?
Vermedim.
Hiç.
Hiç vermedim.
Dayı niye ikna edemediniz ya?
Ee, ama herkesin aklı var, fikri var.
Herkesin kafa yapısı değişik yani.
Ben ben hiç kimse için hiç kimse için bir şey diyemem ki.
Değişik. Ya biraz da bak.
Biraz biraz
Ev kiralarını.
Ev kiralarını.
Ev, ev kiraları düşürecek. 25'e 30'a ev kira olmaz. Niye? Herkes aldı 17-18 milyar para ev kirasından çıkıyor.
Biraz da insanlar
Olmaz. Onlar düşürecek.
hepimiz birbirimizin gözünü oyacağız değil mi fiyat bakımından?
işte bize fırsat verirse biz bunu yaparız.
Ha. Patatese ne olmuş sana soruyorum.
Ya bizi
Almışsın güzden 5 liraya. Patates 12 liraydı. Ramazan'da patates olmuş
25 lira.
tamam da biz bunu insanların eline bırakırsan öyle olur.
25 lira, soğan olmuş 30 lira. İnsanlarda insanlarda biraz da ahlak yok.
Bu işi
Vicdanı olaraktan yani.
bu işi devlet yapması lazım.
Niye bu kadar bozuldu?
İkinci marketleri. Marketleri düşürecek ikinci.
Bu tarafa gel bir anda giriyorsun aklım çıkmıyor.
Tamam yok oraya çekiyor.
Bu kadar bu kadar bozulmamızın sebebi 27 yıldan beri aynı kişilerin bizlere yönetmesi olabilir belki de ya.
Gel o teyze teyze gel. Buyur.
Bu kadar bizim böyle bozulmamızın sebebi yani toplum olarak bozulmamızın sebebi yönetenler ol- olmaz mı sence?
Diyor ki yani bir değiştirebilir miyiz diyor.
Ya başkalarına şans versek ne olur?
Bize bağlı diyor.
Bir 5 sene de onlar yönetsin.
Ya benden olmaz. Değiştir kardeşim.
Bir 5 sene de onlar yönetsin. Sonra diğer sonra diğer.
Değiştir.
Bundan iyisini bulabileceğiz mi?
Bakalım on, bulamazsak yine oy verelim diğer bunlara.
Var mı? E, Bundan iyisi, bundan bundan kötü olursak ne yapacağız?
Deneyelim. Bir şey olmaz ya.
Bak hemşerim denemeye
Ya o zaman sürünmek zorunda kalırız.
Cumhuriyet tarihinden beri bugüne kadar bunlar yönetmedi bizi.
kalırsan
Biz bir sürü insanlar geldi gitti.
bura Türkiye deneme tahtası ola ola biz bugüne gel.
Etini yiyor.
Allah Allah.
He, çok güzel. Sorup duruyoruz. İyi değil mi?
Emeklinin durumu nasıl? Hemen kısa bir cevap.
İyi değil. Çok kötü.
Çok güzel.
Emeklinin durumu nasıl? Simidi almışsın.
Çok iyi.
Çok iyi dedi. Abi.
Çok iyi, çok iyi.
Simit, işte simit,
Allah Allah. Bir tarif ver bize.
Allah razı olsun.
işte simit alıyoruz ya.
Çok iyi abi. İyi.
Simit alıyoruz ya.
Ben memnunum.
Ya ama bu adamlar değil.
Öyle.
Herkes memnun abi. Herkes memnun. Öyle tiklerle.
Bir simit yemeğine iyi yani.
Hayırdır abi?
Markete pazara rahat gidiyor muyuz dayıcım sen bakma oraya.
E?
İyiymiş kime kim hangi kanalı?
Markete pazara rahat gidebiliyor muyuz? İstediğini alabiliyor musun sen?
Mümkün değil ya.
Niye böyle oldu mesela?
Ya bağlı abi herkes kafasına göre satıyor. Bugün 100 liraya sattığını ertesi gün 125 lira yapıyor.
Hükümetten değil bu iş, halktan halktan.
Abi.
Fırsatçılık mı var abi? Buyur dayıcım.
Abi lokantalarda yer yok bak. Allah'ını seversen bir git bak. Millet var ya.
Şuraya bak.
Kapıların önünde dolmuş ya kapıların önü ya.
Peki sana bir soru.
Hı.
Sen niye o lokantaya girmiyorsun da simit yiyorsun?
Ya canım istiyor dedi aldım.
Em, emekli
Ha, o yüzden yani.
He he.
parası yok cebinde. Gibi yalandan konuşurlar. Ne uyduruyorsun da?
Lokanta parası yok.
Cebimde para yoktu sene lan. Emekliyim de. Tanıyor musun?
Ama bildi şimdi bak bildi.
Yo yo yo.
Ya, bildi orayı şimdi bırak.
Yo çok şükür çok şükür.
Vallahi öyle bak vallahi diyorum ya.
Niye böyle yapıyor ya?
Sitem ediyor da ondan ya.
Yo yo.
He.
Ne alırız emekli maaşı ya?
20.
20. E 14 bin alan ne yapacak dayıcım?
He. Hepsinin evi var ya. Üçer üçer katlı evler var.
Ya ev karın doyurur mu oğlum?
Bak sen biraz
20 lira alsa 20 lira alsam bak hele kebap yiyeceksin de.
Allah Allah. Ev, ev, ev karın doyurur mu?
Sen Esat var ya sen vallahi bil. Sen iki kişiyi tutuşturmuşsun ha. Vallahi billahi ya. Terzi Ahmet sen söyle oğlum.
Yalnız. Nasıl anladın abi öyle dediğini?
Ya benim yıllardır arkadaşım benim ya bilmez miyim?
He.
Ben sonradan katılmadım. Bu- bu- Beraber gidiyoruz işte.
Siz hep arkadaş grubusunuz değil mi?
He he arkadaş grubu ya.
Cebinde parası yok işte öyle simit diye.
He öyle simit diyor. Hadi. Seni patlattılar. <laughs> Görüşürüz.
Vallahi yalan. Aslan gibi oğlanları var ondan o.
Hadi kolay gelsin.
Durum iyi diyor.
He, ke- tek, tek tabanca değil yani takviye var.
Bin lira yattı mı?
Yattı.
Ne aldık bin liramızla bir yemek ısmarladık mı arkadaşımıza?
He, bin liraya aldık. <laughs> Ama maaş yetersiz. On, 14.600 alıyoruz.
Ne alıyoruz abi? Evimiz kira mı?
Yok Allah'a şükür kira yok zaten. Halen çalışıyoruz.
Kira olsa abi. Hala çalışıyor.
Evet.
Niye abi mesela?
Ya abi ekonomi pahalılık var.
Lüks yaşıyormuşuz.
Pahalılık olduğu için tabii ihti- ihtiyaç var. E, çocuklar daha bekar. Mecbur çalışacaksın. E, bugün en azından emekli olan 35-40 milyar alacak ki rahatlayacak.
Peki düğün yapabilir miyiz çocuklara?
E, yapacağız yani yapacağız. <laughs> Zor da olsa yapacağız.
Daha önce oy verdik mi?
Verdik.
Pişmanlık var mı?
Ya yok gelecek iyi bir şey olsa vereceğiz.
Seni ikna mı edemiyor karşısı?
He, evet aynen.
Mesela biraz markete pazara gitmekte sıkıntı çekiyoruz diyorlar.
Evet. E, şş, Kim diyor onu?
Yani burada bazı vatandaşları
O olabilir mi ya? Paran varsa her şey var ya.
var mı o paramız?
Ha, paran varsa dedim zaten.
İşte var mı?
Benim yok.
Senin yok mu?
Yok.
Benim de yok abi.
O zaman olanlar için iyi.
Emekli miyiz?
Belli oluyor mu o kadar ya? O kadar da sakladım, gizledim ama emekli olduğumu.
Vallahi 35 yaşında emekli olan var burada.
Var.
Yani saklanacak bir şey yok.
Emekliyim, emekliyim.
Yeter mi emekli maaşımız?
Yetmez.
Niye dayıcım? Mesela neyine yetmiyor? Ne almakta zorlanıyorsun? Evimiz mi kira? Pazara mı gidiyoruz?
Yok kirada, evim de kirada değil ama yetmiyor yani. Çocuklar var, torunlar var. Onlara eee, istediğini alamıyorsun.
Mesela dayılar diyor ki sen diyor zamanında ev alsaydın diyor. Şu an kirada oturmazdın diyor bazılarına ya.
Kirada oturmasa da ya, iyi olurdu ama eee, çok iyi olmaz.
Şimdi şimdiki asgari ücretli ileriye dönük bir şey yapabilir mi dayı?
Hiçbir şey var. Hiçbir borçlanmasın yeter.
Yaşasın yeter mi diyorsun?
Yani bo- borçlanmasın, efendime söyleyeyim, karnını doyursun yeter, karnını doyursun yeter.
Peki son bir soru. Daha önce oy verdik mi?
He?
Daha önce oy verdik mi?
E, Herhalde canım.
Pişmanlık?
Nereye? E, O bende gizli kalsın.
Tamam saygı duyar.
Tamam, sağ ol.
Abi nasıl ekonomi? Hemen kısaca bir dakikamız var.
Ekonomi vahim.
Niye abi mesela niye vay?
İşler acısı. Niye? Sene 88-89 yılında 100 TL'ye markete alıp çıkıyordun. Şimdi 100 TL'ye bir paket sigara alabiliyoruz mu? Alamıyoruz.
Buna lüks diyorlar işte. İç, içmememiz gerekiyormuş.
Ekonomi iştir. Kim diyor lüks diye? Değil, kesinlikle lüks değil.
80'ler 90'lar Tansu Çiller'ler, Necmettin Erbakanlar, Ecevitler.
Evet. O rahmetli Özal'ın döneminde 88-89 dediğim dönemde bir sepete pazarla gidiyordun, sepete gidiyordun, sepetle pazara gidiyordun. 100 TL sepeti dolduruyordun ağzına kadar. Üste bir de ge- gelip 25-30 lira para artıyordu. Şimdi 100 TL'ye ne alabiliyorsunuz? Ekonomi size iyi mi?
Eskiden bir kişi 10 kişiye bakıyormuş, şimdi 10 kişi bir kişiye bakamıyor diyorlar.
Doğrudur. Evet ben şu an emekliyim.
Evet abi.
Aldım 14,5 TL emekli maaşı. Evim kira. İnan ki benim oğlum olmasın ben şu an açım.
Ciddi mi söylüyorum?
Açım. Bak şurada bütün millet birbirine bakıyor. Acaba Mehmet çay söyler mi bana? Diye bakıyor. Ahmet Mehmet'e bak, Mehmet Ahmet'e bak çay söyler mi diye. Yani şu an ülkenin durumu vahim. İş açıcı değil.
Dayının biri burada dedi ki oturuyorum dedi gördüm arkadaşım geliyor dedi sırtımı döndüm. Bir de ona çay ısmarlamak gerek.
Aynen doğru. Çok doğru söylüyor. Sırtını dönüyor. Sırtını dön dönüyor, dönüyoruz.
Peki son bir soru abi daha önce oy verdik mi?
İki kez verdim.
Pişmanlık?
Pişmanım. Hayatta vermem.
Tarafı yok.
Çocuğun.
Tabii bir tane daha var.
Maşallah istediği parayı verebiliyor musun? Kantinde istediğini alabiliyor mu?
Ya ben yapabiliyorum. Ee, biraz mücadele veriyorum, biraz çalışıyorum, biraz fedakarlık yapıyoruz ama E, herkesin şeyi değil. E, bu bir nasiptir. O da bir tartışmasız bir konu. Ama herkes aynı şartlarda yaşamıyor. E, biz de sınırları zorluyoruz birazcık çalışarak vesaire. Ama e, her şeyi ya rahat yapabildiğimizi söyleyemeyiz. Hiçbir şey de söylemiyoruz artık.
Alıştık.
E, alıştık. E, biz de zam yapıyoruz esnaf olarak.
Ne iş yaparız abi?
Ben esnafım yani toptancıyım. Ee, Şimdi şartlar mecbur el vermediği için e, şimdi elektriğe, enerjiye, yakıta, kiraya vesaire onlara gelen zamlar mecburen esnaflar kendi maaşlarını veyahut da kendi e, istikaklarını çıkartabilmek için ürüne zam yapmak zorunda kalıyorlar. Ondan sonra son vatandaşa yansıyor her şey.
Beni yanlış anlama tırnak içinde söylüyorum da esnafa fırsatçı diyorlar abi ya.
Ya fırsatçı diyorlar da şimdi fırsatçılık yapan da var ama hepsi için söyleyemeyiz en nihayetinde bunu.